Merhaba, bugün kendimi, kendimi tanıtacağım. Size gitar çalacağım ve abone olup like atmanızı isteyeceğim. Bir de beni Snapchat'ten takip etmenizi tabii ki de. Hemen e, Snapchat'te ismim Duruca Big Girl. Şöyle. Gerçekten takip ederseniz çok mutlu olurum. Mesela burada bir sürü videolarım var. Ben böyle video çekmeye Snapchat'ten başladım zaten. Snapchat beni böyle şey yaptı. Siz de bana yorumlarda isminizi söylerseniz, Snapchat isminizi size istek atarım. Siz de bana söylerseniz. Şimdi gitarım şöyle. Bu benim gerçek gitarım değil. Ben nasıl diyeyim? Arkadaşlar benim gerçek gitarım tam olarak gelmedi. Ama dersim olduğu için e, gitar dersi alıyorum. Gitar dersim olduğu için bir yedek gitar verdiler. Benim gitarım normalde bunun mavisi yedekteyim. Yani kalmamış. Ters oldu. Şöyle çalıyorum, hazırsınız. Pen almayı unuttum. Şöyle bir peni kullanacağım ben. Daha üçüncü dersimdeyim. Sadece bunu öğrendim. Şöyle göstereyim hatta. Yapamadım, özür dilerim. Ee, şimdi yeniden yapacağım. Bir yerde hata yapıyorum veya bunu çok çıkartıyorum. O yüzden şimdi biraz indiriyorum. Bunun ayarı var. Bazen tam tutturamıyorum. Şimdi yapalım bakalım.
Böyle. Hmm, biraz daha yap çalayım. Bir de şu var. Evet, öyle değil şu. Benim çalma kapasitem bu kadar. Tabi aranızda daha iyi çalanlar mutlaka vardır. Çünkü benim daha ee, üçüncü dersim olacak. Cuma günü dört olacak yani. Anca bu kadar çaldım. Bir tane nota, yani bir tane şarkı. Sadece bunu çalabiliyorum. Arkadaşlar e, sizinle vedalaşacağım. beş dakika olmuş, çok da sürmedi. Arkadaşlar challenge'larımız, bir sürü videolarımız arkadaşlarımla gelecek.